Marcus Rashford bıraktı. Abi Saka. Sen Japonsun, akıllı adamsın. Kubo. Bari onu geç. Çok güzel geçtim. Bel kırdım. Bel kırdım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hiç oynamadığımız epiklerle maç yapıyoruz. Bu hesapta bildiğiniz gibi hiç oynamadığım bir sürü epik var. Yeni aldık bu hesabı ve bugün onlardan kadro kuracağım. Maça çıkacağım. Karşınızda kuruyoruz kadroyu hızlı bir şekilde. Bu şekilde videodan gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma bildirimi açmayı unutmayın. Şöyle geldik abi, dizilişe 4-1-2-3 yapalım. Benim en haz aldığım diziliş zaten. Şöyle baktık kimlerle biz oynamadık kardeşim. Sağ açığım bu Messi kartı yok ama Messi ile hep oynadığımız için Messi'yi çok oynatmayı sıcak bakmıyorum.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Deco'yla oynadım. Üzerine şöyle geldiğimizde Totti ile de oynadık. Oliver Kahn'la bir maç yaptım aslında. Shevchenko'yla bir maç yaptım. Oynatmayacağım. Duruma göre en az oynadıklarımla oynarım. Enzo Fernandez'le mesela hiç oynamadım. Enzo'yu aldık. Kadromuza koyduk. Onun üzerine Rivaldo var mesela. Rivaldo'nun bu kartıyla ben hiç oynamadım. Yine geldik, Matthäus var bu sene. Ama Matthäus'le çok oynadığımız için kalsın. Bu kim lan? Bu kimdi lan?
Kimsin lan sen dana?
Rui Costa mıydı? Evet. Rui Costa'yı da aldık abi, koyduk. Rui Costa'da hiç oynatmadığımız oyuncular arasında. Stoichkov'u da aldık, buraya koyduk. Şöyle ilerliyoruz abi. Wirtz var oynatmadığımız oyuncular arasında. Wirtz'i aldık, şuraya koyduk. Onun üzerine başka kim var? Szoboszlai de oynatmadığımız oyuncular arasında. Szoboszlai de oynatılabilir. Modric de var. Şöyle inelim aşağı. Modric ama göbek oynatmayacağım için çok gerek olmayacak gibi geliyor ya. Milinkovic Savic. Modric'i al, tamam, Modric'e koyduk. Yeter buradan koyduğumuz.
Nasıl koydu Aykut koy.
Şöyle ilerleyelim abi. Dybala'yla hiç oynamadım. Dybala'nın bu kartını nasıl oynadığını bilmiyorum. Dybala burada oynasın abi. Daha aşağı ineceğim şöyle. Lautaro da var oynatmadıklarım arasında. Sevmem zaten kendisini de.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Kalsın burada. Inzaghi. Hocam Hennessy. Tamam, sakinim. Inzaghi'yi de aldık, koyduk. Üzerine Leao. Hiç sevmem tırre ama oynasın. Hiç oynatmadım. Hocam daha sonrasında geri aşağı indik. Edmondson var. Gilberto Silva var. Gilberto ile yedekler arasına alalım. Geri ondan sonra şöyle geldik. Başka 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 oynatmadıklarımdan David Villa oynattım. Koller oynattım. Kaka'yı oynattım. Romario, Iniesta, Drogba'yı oynattık. Bergkamp, Matthäus. Şöyle dikkat çekici kim var oynatmadığımız? Daha dikkat çekici, daha haz verici. Verratti var ama Kim Min-jae'ye baba oynatmadık. Kim Min-jae'yi aldık, koyduk. Kubo var. Trek Kubo gel buraya. Aldık, koyduk. O da oynatmadıklarımızdan. Morata da oynatmadığımız oyuncu arasında ama Santrfor yedeği almamışız. Lator aldık sadece. Morata da oynayabilir. Onun dışında şöyle indik. Thiago Silva da bu sene bir kere mi denedim? Ne yaptım? Bir kere denedim. Oynadım onunla.
Ya herkese bir şans, 3 şans, 15 şans veriyorsunuz da bana ikinci şansı niye vermiyorsunuz ya?
Şöyle geldiğimizde daha da aşağı iniyoruz. Cafu'yu bu sene gerçekten oynatmadık ama başka sağ bek varsa onu oynatabiliriz. Sol bekte Costacurta bu. Evet, Costacurta'yı oynatacağım. Hiç oynatmadım. Herkes de var. Onun dışında Julio Cesar'ı oynatmadık. Sezar'ın hakkı Sezar'a kral. Başka şu SF kimmiş lan? Ama çok SF aldık ya. Saviolo kalsın abi. Çok SF aldık. Başka stoperde Puyol var. Bizim bir stoper, bir sağ bek çekmemiz lazım. Sağ bekte Trippier mesela hiç oynatmadım. Trippier'i aldım, koydum abi. Stoper de bakabiliriz. Şöyle ilerledik. Aa, Tomiyasu. Tomiyasu'yu da çok övüyorlar. Tomiyasu'yu yedeğe alacağım. Tomiyasu'yu buraya çekeceğim. Stoperde de oynuyor bu. Aynen. Şimdi kral şöyle indik aşağı. Başka sağ bek böyle. Daha mantıklı. Sağ bek demişim. Stoper. Stoper. Stoperlik bir epic. Stoperlik bir epic. Epic yok. Stoper yok. O zaman sağ bek alacağım bir tane. Kimdi lan o? Az önce görmüştüm. Eleman. Hocam Belletti. Nereye vuracağını Belletti. Ha. Ertem Şener'de sevgiler.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar hocam.
Hocam küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum.
Belletti'yi aldık koyduk. Şimdi sağ açık yedeğimiz var bir tane. Sol açık yedeğimiz hiç yok. Sol açık yedeği almam lazım. Sol açıkta oynayacak hiç oynamadığım bir oyuncu aranıyor. Sevgiler saygılar. Alo alo. Anam. Carlos'cum sen olmazsın. Olmazsın. İnelim şöyle daha aşağı sol açık. Coman'da zaten. Bu Coman'ın bu kartını oynatmadık. Gel. Coman'ı da buraya koyduk abi. Onun dışında başka oynatmadıklarımız arasında Lampard girebilir. Ama 3 tane OSD var. Bir de 4 olur mu lan? Mantıksız. Şöyle in abi, in aşağı. Daha kimi alabiliriz böyle oynatmadığım oyuncular arasında. Hocam Mahrez de olabilir lan. Riyad Mahrez. Bunu da aldık. Bir de orta saha cinsinden. Aha Rashford. Aga Rashford. Tamam. Defolun gidin lan. Lan Rashford eski sevgilim. Kartını çok merak ediyordum. Katlo nice oldu. Tatlı oldu abi. Vallahi harika oldu. Bunların hiçbirini tanımıyorum. Hepsiyle ilk defa buluşacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak bu elemanlarla. Yaslanın arkanıza. Manyak bir maç geliyor. Oynat bakalım. Ve rakibimiz geldi. Hiç oynamadığımız oyuncularla, hiç oynamadığımız bir rakip. Bakalım kimmiş bu? TR Ateş. Ateş gel, ben de Barut. Yan yana duralım mı bebişim? Çindik reis. No. Gilberto da Enzo da en yukarı bakıyormuş. Tamam. Yeter lan, böyle oynasınlar lan. Lan Szoboszlai'nin özelliklerine bakabilir miyim ya? Hocam yaratıcı oyun kurucuymuş. Yaratmak Allah'a mahsustur. Ötede oyna kardeşim.
Tamam oğlum. Tamam anladık, Müslümansın.
Bu da boşluk kollayanmış ama Wirtz burada oynayabilir ha. Rui Costa'ya bakayım da ama. Rui Costa bu da yaratıcı oyun kurucu. Karşıyım. Olmaz. Rivaldo klasik 10 numara. O zaman bir boşluk kollayan bir de şey iyi olur ama Rui Costa yukarı bakıyor. İkinci yer çözülür. Rakip 4-1-2-3 oynatıyor. Son Gilberto, Griezmann, Saka, Mbappe, Rice. Upamecano ya da Pavard'da olmuş olabilir o kadroda. Gözümün ucuyla gördüğüm gibi. Kral sen niye videoyu beğenmedin şu an? Neden? Anlat. Niye bu videoyu beğenmiyorum ben?
Neden?
Neden?
Ben sana oğlum. Lan oğlum evleneceğiz diyoruz. Balayına gideceğiz diyoruz. 6 gün sonra düğünüm var. Ben hala neyin peşindeyim lan? Yeter ha, tamam. Çok belki acındırdım kendimi değil mi? Güzel oldu mu?
Vasatın üstü.
Böyle böyle. Böyle böyle. Ve rakip de geldi. Zaten gelmişti. Tamam, teşekkür ederim.
Hoca son 15 dakika delirdi. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Geldik maçımıza. Hocam Dybala. Şöyle çektik Rice. Oynasın bakalım. Tomiyasu bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo'dan hocam Dybala'ya. Dybala'ya koydular. Ben de onlara koyarım. Ben de onlara koyarım. Hocam Dybala bıraktı Rashford. Oo. Öyle Rice Mice yok ha. Rice almak yok. Rivaldo. Oy. Dybala hocam Rashford'u gördü. Marcus Rashford bıraktı. Rui Costa. Şiir yazdılar adeta. Altına Cemal Süreyya yazdılar. Ama tek Y ile. Böyle bir şey olamaz be kardeşim. Aferin lan. Devam. Haydi haydi haydi. Has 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 cas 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 cas. Oo. Ya oğlum ben orada oyuncu aşağı çekerken diğeri niye yukarı? Gerçi iki forvet rakip. Tamam, özür dilerim. Benim hatam. Şahsi bir hataydı. Herkesten özür diliyorum.
Hatasız kul olmaz. Hatanla sevdik seni.
Belletti. Vur kafayı. Kim? Hocam Kim Min-jae aferin. Hocam Rui Costa bıraktı Rashford'a. Rashford'dan Rivaldo'ya. Rivaldo'dan Rashford'a. Marcus Rashford. Rashford. Özledim seni. Rui Costa. Kendinin ikinci takımının ikinci maçın üçüncü golünü attı ha. Sakin olun. Rui Costa var baba. Griezmann, Rui Costa müdahale etmek istedi. Hocam ay hayır be. Hayır be. Ya Sezar sen de beleşsin ha. Vallahi. Ya brütüslük yapıyorsun şu an ya. Utanmaz herif. Baba Rivaldo az önce atamadı. Neyse. Mantıklı hareketler yapmıyorum. Mantıklı hareketler yapmıyorum. Kendime çok kızıyorum bu konuda. Enzo, Rashford bıraktı. Rui Costa, Rashford. Ya <laughs> Rice. Keşke Rice alsaydım. Bebek gibi oynuyor. Enzo Allah cezanı vermesin. Gerçekten oynamıyorsun. Hocam Rui Costa bıraktı Leao'ya. Rui Costa. Ah be. Enzo gerçekten sıfırsın. Belletti. Şimdi hocam Dybala. Dybala hocam Rivaldo'ya. Rivaldo Dybala'ya. Dybala tekrar. Tekrar tekrar tekrar. Oy bir çalım. Bir çalım. Güzel orta. Rashford. Pas at geri doğru. Ah be, olmadı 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 olmadı. Haydi çocuklar. Saka. Güzel vurduk. Güzel. Rui Costa'dan hocam Leao'ya doğru. Ah be. Bir takımda Rui Costa bir şeyler yapmak istiyor, kurban olduğum. Şimdi Enzo bıraktı hocam Rashford'a. Rashford'dan Rui'ye tekrar. Rui ah be, Griezmann çok ortaya geliyor. Çok ortaya, çok ortaya. Benim canım sıkılıyor sen bu kadar gelince. Enzo bıraktı baba Dybala'ya. Dybala bıraktı Rashford'a. Şimdi De Ligt oynadı baba Kim Min-jae, Rui Costa.
Tomiyasu. Tomiyasu. Belletti. Topu alacağını belletti. Topu vereceğini de vuracağını da. Ha, tamam. Hocam Rashford indir. İndir. Baba Griezmann her yerde. Bazen Griezmann olsun istersin. Of belletti, harikasın, tamam. İlk yarı 2-2. Mesele yok, çözeceğiz baba. Çözeceğiz, halledeceğiz. Herkes rahatına baksın. Hocam ikinci yarıya daha inanarak, daha güçlü, daha bir takım olarak başladık. Güzel top, offside deme. Aga be. Rui Costa varını yoğunu verdi bu takım için. Ama diğerleri kıymetini bilmedi. Rashford'cum üzme beni. Şimdi reis Rashford'u çektik buraya. Leao'yu da buraya çektik. Dida. Bıraktık Costa Curta. Oyna bir daha. Bir daha Costa Curta. Şimdi Grizu. Hükmison. Tamam. Bastırın alın, bastırın alın. Abi Saka'ya yetişirsiniz. Siz yetişemezseniz o da yetişemez. Reis şimdi aldık Rashford. İndiriyor musun? İndiremiyorsun. Grizu. Şöyle Enzo Fernandez. Saka. Oyna lan. Hocam Kim Min-jae bıraktı Rui Costa'ya. Rui Costa'dan Leao'ya. Leao bindirdi. Leao çok hızlı. Bastı. Topa basmıyor. Bas. Topa bassın diye uğraşıyorum. Rui Costa bozdu. Enzo Fernandez. Rivaldo. Rivaldo sağ ayakla. Tamam bir korner kullanak bir kendimize gerek ya. Hadi. Güzel orta gol getir hocam. Enzo Fernandez mi orta açıyor? Ya defolsun gitsin Rivaldo varken Enzo kim ya?
Tamam oğlum yeter, kalk çık.
Haydi Rashford oynayın bakalım. Rivaldo açtı. Leo! Çok güzelsin. Harikasın Leo. Ha, muhteşemsin. Aa, Allah cezanı vermesin. Sevmiyorum yeter. Sen yapabileceğim buydu zaten. Bu kadar yani. Bu. Hocam Coman gelsin. Kubo gelsin. Bir de burada yukarı bakan Stoichkov var. O da gelsin. Rui Costa'nın yerine Szoboszlai ile Wirtz mi oynatak? Saçma, Modric oynatak. İşte yavaş kalabilir aslında da. Ulan bu adam Real'de kalmıyordu anasını satayım. Bizde niye yavaş kalsın? Neyse. Geldik kral. Kingsley Coman. Son Heung-min oynadı baba Gabriel Jesus'a Tomiyasu. Lan yeter ha, yeter ha, yeter ha. Stoichkov bıraktı. Kingsley Coman'a doğru Upamecano. Oyna karşı. Son. Oy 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 öyle. Son sol ayak plase ne yani? O ne demek? Grizu. Oyna bakayım lan. Bir tane ileri almış takımı. O kulağını da değiştirdi. Ha. Tamam. İyi mi oldu böyle? Çok güzel oldunuz takım. Aferin. Mbappe ile mi kullanıyor? Allah cezanı. Herif attı. <laughs> Ha, demek ki varmış mı bildiği?
Yani vardır bir bildiği.
Hocam Stoichkov, Modric şöyle gördü. Szoboszlai'den hocam Stoichkov'a doğru. Tamam, Tomiyasu indir. Enzo bıraktı hocam Stoichkov'a. Stoichkov'dan Coman'a. Kingsley Coman geldi. Coman bıraktı. Yapma oğlum, yukarı çektim bir de Rice'a denk gelmesin diye ya. Rice her yerden çıkıyor. Çok sinir bozucu be.
Belletti. Kim Min-jae, Gabriel. Şimdi Tomiyasu indirdi hocam Enzo'ya. Enzo'dan hocam Kubo'ya. Oğlum siz Kubo'ya oynasam aslında iş yapar mı lan? Japonya belki yardım eder takım. Konami de yardım ederse olabilir aslında. Abi Saka. Ulan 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 ötede oyna. Şimdi reis Julio Cesar aldık topu, tamam mı? Stoichkov indirebilir misin karşıyım? İndiremem tabii ki. Upamecano, Griezmann. Rakibin oyuncuların hepsi kendini full tak oyuna veriyor diyebilirim bu arada. Ben iki ya Enzo yok. 500 tane top al senden gene yok edici olmaz. Ya şu takım düşürdüğün hale baksana. Ha Ç. Haydi hocam Coman burada Stoichkov'a oynayamadı, koş. Koşarsın, alırsın. Hocam Kingsley Coman, hocam Pavard al, Coman al onu, aldı. Hocam Coman burada Stoichkov'u gördü. Stoichkov indirdi. Luka Modric. Aha Kubo. Haydi. Sen Japonsun, akıllı adamsın. Kubo. Kubo. Allah belanı vermesin Kubo be. Eşşoğlu eşek be. Aha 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 Szoboszlai'yi ilk defa gördüm Szoboszlai'yi. O da topu alamadı. 90 dakikadır oynayan adam oynuyor. Coman, haydi Upamecano hızlısın. Bari onu geç. Çok güzel geçtim. Bel kırdım. Bel kırdım. Bu. Orada var ya, siz fark etmediniz belki de çok ince nüanslar vardı. Doğru anda sola çektim. Doğru anda sağa çektim. Gel. Aferin lan Coman.
6 added minutes has been indicated.
Stoichkov, Szoboszlai. Hocam Costa Curto'dan yukarı Stoichkov oraya. Enzo bıraktı hocam Stoichkov'a. Stoichkov, Luka Modric şöyle gördü. Allah. Modric tarihin en iyi pasıdır bu arada yani. Hocam Delight, Kim Min-jae bıraktı baba Szoboszlai'ye. Szoboszlai de hocam Stoichkov'a. Pavard. Tamam. Hocam bir bıraktı. 4-3'lük skor. Coman'la attığımız müthiş triplik sonucunda skoru bulduk, galibiyeti aldık. Tatlı maçtı. Elimize kolumuza sağlık. İstatistikler çok ortada. Kardeşim de çok güzel oynadı. Tebrik ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz challenge varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.